Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü konumuz Prepositions of Time, yani İngilizce'de zaman edatlarını işleyeceğiz sizinle birlikte. Eğer herkes bizim sınıfta yerini aldıysa dilerseniz ilk edatımızla başlayalım. Evet, in ile başlıyoruz ve in'i iki ana başlığa ayırıyoruz. Günün farklı zamanları ve hafta, ay, yıl, mevsim ifadelerinde in'den yararlanıyoruz arkadaşlar. Günün farklı zamanları derken neyi kastediyoruz? Bildiğiniz üzere morning, afternoon ve evening'i kastediyoruz tabii ki. Ve bunlar başına sizin de görmüş olduğunuz üzere hep in edatını alıyor arkadaşlar. Hafta için de aynı şey geçerli. Siz hafta kelimesini tek başına da ya da sayısal bir ifadeyle de kullanabilirsiniz. Mutlaka başında in edatı yer almak şartıyla. Eğer cümlenizde aylardan bahsetmek istiyorsanız, yani February, September, December, October, 12 ayın hepsi için geçerli, mutlaka in edatından yararlanacaksınız demektir. Eğer yıllardan bahsetmek istiyorsanız in 1985 ya da in 2020 ifadelerinde de görmüş olduğunuz üzere tüm yıl ifadelerinin başında mutlaka in edatı yer alır. Mevsimler için de aynı şey geçerli. Mevsimlerde de in spring, in summer gibi iki örnekte de görmüş olduğunuz üzere hep in edatından yararlanılmış. Şimdi ikinci edatımıza bakalım. Burası da iki ana başlığa ayrılıyor. Günler ve tarihler. Gün ifadeleri biliyorsunuz D ile biter. Burada da belirtmiş olduk. Bu ifadeler D ile bittiği için aslında bir küçük tüyo niteliğinde bir şey. D ile bitiyorsa mutlaka başında on edatı yer alıyor arkadaşlar. Tarih ifadelerine de bakacak olursak kesin tarihler, ayın bir günü ya da özel bir gün ifadesinde de mutlaka on'dan yararlanıyoruz. On edatını kullanıyoruz. Tabii New Year's Eve yerine siz Christmas Day de diyebilirsiniz. Sonu D ile bittiği için yine on edatı kullanılacaktır. Şimdi şuradaki örneğime özel olarak dönmek istiyorum. Burada Monday evening ifadesini kullandığımı görüyorsunuz. Bakın burada gün artı zaman olarak belirtilmiş bir durum söz konusu. Dersimizin başında in the evening gibi bir ifade kullanmıştık. Ve diyebilirsiniz ki biz evening'i in'le kullandık. Neden burada on? Arkadaşlar buradaki on Monday'i niteliyor. Evening'i değil. Dolayısıyla ve day de görmüş olduğunuz gibi burada söz konusu. O yüzden biz onlu bir edatı kullanıyoruz. Yani on edatından yararlanıyoruz.
Dilerseniz son edatımıza geçelim. Evet, at edatı da 3 ana başlığa ayrılıyor arkadaşlar. Saatlerde, hafta sonu belirtirken ve kesin bir zaman diliminde at edatından yararlanıyoruz. Saatlerde iki farklı kullanım görüyorsunuz. At clock ya da quarter past nine ifadesinde olduğu gibi sayısal yazılmış olan bu ifadelerde de yine at'ten yararlandığımızı gördünüz. Şimdi dersimizin başında günün farklı zaman dilimleri demiştik. Neydi bunlar? Morning, afternoon ve evening'ti. Burada görmüş olduğunuz ifadeler de günün farklı zamanlarıdır. Fakat bunlar biraz ezber olabilir belki ama öğrenmekte fayda var diyoruz. Midnight, noon, night gibi ifadeler at'le beraber kullanılır arkadaşlar. Hafta sonunu belirtirken yani weekend ifadesi de at the weekend olarak kullanılmak zorunda. Christmas'tan eğer bir cümle oluşturmak istiyorsanız yine Christmas ifadesi de at'le beraber kullanılmak zorunda arkadaşlar. Yine farklı bir zaman dilimi olan same time, moment gibi ifadeler de at the same time, at the moment gibi kullanılmak zorunda. Yani şu anda, aynı zamanda anlamını Türkçe olarak bize vereceklerdir. Kesin bir zaman dilimi ifadesinde yani mesela dinner time, breakfast time, sunrise, sunset gibi ifadeler de görmüş olduğunuz gibi hep at'le kullanılan ifadelerdir. Örneklerimizi çalışarak ancak belleğimize oturtabiliriz. Bu noktada çok fazla örnek görerek, kitap okuyarak ancak edatlarımızı pekiştirebiliriz arkadaşlar. Bunu unutmayalım ve son örneğimize geçelim. Tek başına kullanılan zaman ifadelerine bakacağız şimdi. Ne demek tek başına kullanılan? Arkadaşlar, bu kelimelerin hiçbiri in, at, on edatı almıyor. Bu edatların hiçbiriyle kullanılmıyor bu ifadeler. Biraz şahsına münhasır, biraz havalı tipler gibi gözükse de bunlar aslında gerçekten çok temel, hepimizin bildiği kavramlar. Yani today, tomorrow, yesterday, next week, last night, every day, every week, this evening, this morning gibi ifadeler ve bunlar çoğaltılabilir. Next week yerine next year diyebilirsiniz. Last night yerine last year, last week diyebilirsiniz. Çoğaltabilirsiniz. Bu ifadeleri tek başına kullanacaksınız cümlelerde. Asla in, at ve on'la beraber kullanmayacaksınız arkadaşlar. Ben yeterince öğrenildiğini ve bu konunun kavranıldığını düşünüyorum. Herhangi bir sorunuz varsa lütfen videonun altına yazmayı ihmal etmeyin. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.